Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız değerli izleyicilerim? Sağlıklarınız, sıhhatlarınız yerinde mi? Değerli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Ne olup ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bugün de İnnap'a geldik biz. Ayşe yengemle İnnap'tayız. Başka arkadaşlar da var. Şöyle hafifçe göstereyim arkadaşlar. Bakın orada oturuyorlar. Dinlenmeye geçtik. Sevgili takipçilerim. Ayşe yenge merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi, çalışıyor.
Ne var ne yok, iyisin değil mi?
İyi Allah'a şükür.
Vallahi bizler de soracak olursanız iyi. Adana yengem şöyle otur, geç bu yanına. Gel şuraya otur. Gel. Öyle arkadaşlar vallahi biz de Emine yengem neye geldik. Ayşe yengem, Emine yengem. Değerli takipçilerim. Öyle işte dostlarım, ne yapalım. Sen ne ordun Ayşe yenge?
İyiyim, elimde diken dolu ya.
Anlat bakalım ne var ne yok başka.
İyiyim Allah'a şükür, ne bileyim.
İzleyicilerime bir selam ver.
Herkese selam. Kışa giriyor, kış yaşayacak. Soğuklarda, karda
Gidiyorsun Aksaray'a oturacağım, bizi yaşayacak kış. Aksaray'da ne kış olacak apartmanın içinde.
Ben misafirliğe gidiyorum.
Nereye?
Evine olmadı, ben misafirsin.
Öyle mi?
He, evin yok.
Olsun bağlım Ayşe yenge, canı sağ olsun.
Allah herkese versin.
Olsun bağlım.
Bizlere de versin içinde.
Değerli dostlarım, bazı vatandaşlar, bazı arkadaşlar, bazı kendini bilmedikler Rafet'in işi yokmuş, yok neydi, çok haber göndermişler. Ben işe kendim gitmiyordum arkadaşlar. Burada bir merhaba çok değerli dostum, merhaba ettiğim arkadaşımın için geldim. Ayın 8'inde ben hastaneye yatacağım, 9'unda ameliyat olacağım. Değerli arkadaşlarım, Ayşe o zaman Aksaray'da olur mu?
Bilmem ne bileyim, gidelim.
Olursan Aksaray'a bana ziyarete gel. Kavanıza ne iyi bir şöyle şey, tavuk suyuna, şehriye çorbasına bir şey gel. Göbek fıtığından ameliyat olacağım. Ne oluyor?
Bılıklı çorba pişireyim geleyim sana.
Bılıklı çorba ne?
Kesme çorba, erişte çorbası.
Mercimeğin. Adanalı yengem nasıl mercimekli pilav pişirdiydi daha bizim ana beller durur Adanalı bir pişirse de yesem diye.
Ananın konuştuğu ta 10 senelik laf.
Hinci bunun oraya gitmiş Ayşe benim anne.
Ne yedireceğim ona?
Emine yenge.
Keseceğim.
Bu mercimekli pilav pişirmiş, mercimekler tane tane diyor. Bir yedim bir yedim diyor.
Gelirse
Ta tadı damağımda diyor. Vallahi yanlış anlamasın yani, doğru diyor. Ama bak çatlamış hep bunları çekirdekten. Çekirdekten dostlarım, dostlarım. Kime?
Halime yenge nasıl gülüyor, bayılıyor.
Bana mı?
Halime.
Halime yenge bakma bayınır. Bayınsın bağlım. Ne olacaksın Halime yenge de bası bası bayınacak.
Tarlanın sahibi bunu şu sürgünlerden diksek olur mu?
Hangi şunlardan?
He.
Ben bilmiyorum vallahi, olur mu da?
Ben bir sorayım abi de.
Elin yüzünü yırtar git bunu topla.
Nereye dikeceğim de?
Bahçeye dikelim.
Olur mu da bizim oralarda?
Niye olmasın?
Burayla koyun arasına olur Rafet.
Niye olmasın?
Vallahi.
Vallahi bilmiyorum Emine yenge, ne bileyim. Ayşe yenge seraya da götürdüm. İyi mavili, mavili.
Gittik he.
Nasıl tıkır tıkır bu doğurdun makasından.
He.
Yine beyaz yemeniye o da örtünmüşsün.
Ben başka örtünemiyorum lan.
Hep beyaz iyi. Kendin zaten beyazsın. Celal emmiye dönmüş gitmişsin aynı Ayşe.
Azar babam.
Aynı Celal emmi vallahi bak hele.
Babacığıma çekmişsin.
Celal emmimin gözleri de boy değil.
Sevdayı da çek Sevdayı.
Yo biz iyi ki öyle çekinmezdik. Yok biz böyle çekinirdik. Anlat bakalım başka ne vurdun? Azlık getirdin mi?
Getirdim.
Ne var?
Vallahi işte Allah ne verdiyse.
Vallahi ben de 3-4 yumurta kaynattım.
Domates, domates ne getirdim.
Domates, biber koydum. Bir de helva.
Aman iyi kızım.
Ondan sonra
Kavunumu unuttum mu ben?
helva, domates, biber koydum. 3 de yumurta kaynattım. 2 de ekmek aldım. Ondan sonra öyle arkadaşlar.
Dikenlere bak hele dikenler.
Meyvelerimizi
Birbirimizden yiyecek.
de göstereyim arkadaşlar da şöyle dalların yanındayız. Şurada kuvada var ha. Dur göstereyim şöyle. Ne Ayşenge?
Topladığımız ürün.
Meyveler.
He.
Hünnaplar arkadaşlar işte bak Ayşengemin elinde var.
Şeker hastalarına ne iyi olurmuş. Alın da yiyin.
Nasıl güzelmiş vallahi kuvalara topladık bacılarım kardeşlerim.
He. He.
Çok güzel yerdeyik bu on güne attık kendimizi Apsarı yoluna.
Buyurun siz alın da yiyin.
Demirci'den çıktık yola, Apsarı yolunda veriyor mola. Biliyor arkadaşlar dinlenme molasına geçtik. Şöyle dedim molaya geçmişleyin dedim. Bir de çekimler yapayım dedim. Sohbetler muhabbetler derken arkadaşlar. Halime gene kaynıyorsun yine kız.
Emine yenge şey sana şeyi pişireceğim dedi, ona kaynıyor.
Mercimekli pilav mı? Bidisin. Pişirdi yedik Allah razı olsun.
Mercimekli pilav kötü mü olur?
Vallahi mercimekli pilav.
Üstüne de yoğurdu dökeceksin.
Mercimek destesiyim, güzeller hastasıyım. Ne varmış mercimekli pilavda? Ayşengem ne de bılıklı çorba pişireyim mi dedi. Erişte çorbası arkadaşlar bizim oralarda pişer.
Şu içilmez mi kaşıkla?
He. Kaşığa şöyle sünerek nasıl içilir?
Ne? O nasıl pişerdi Ayşenge?
Onu mercimeğini yıkayacaksın, atacaksın. Su kaynayacak mercimeğinin. Ondan sonra eriştesini atacaksın. O da kaynadı ya bir sefer ondan sonra nane, biber, tuz atıp ondan ben soğan kavurmam.
Soğan kavrulmaz mı yüzüne?
Ben nane ederim.
Ben de nane. Ondan sonra da azıcık da tavaya çarpaladık döktük mü o daha iyi. Soğuk su döktük ya o çorbaya iyi olur.
Kıvrışı açılır.
He, kendine gelir.
Ha.
Ondan sonra çal kaşığı. Eline bir ekmek kaşığına.
Al. Vallahi iyi biliyorsun Ayşenge.
Gayrı kış geliyor, çorbalar pişecek.
Yesin mantıyı neyi?
Daha ben kesmedim.
Aynı kızım verecek sağ olsun.
İyi. Kes.
Gelinimle kesmişler, benimkini de hazırlamışlar.
Paketlerde de satılır da tadı olmaz ki.
Benimkini de hazırlamışlar, varınca verecek.
İyi. Ne olacak olsun bağlım. Neyse arkadaşlar biz kalkacağız. Oralarda çay içerken neyi görüşürük değerli dostlarım. Evet arkadaşlar. Aşirangiye işe giden gidiyor geldim.
He.
Bir yakaladım. Lahana sarıyor değerli takipçilerim. Bayağıdır aşırayı görmüyordunuz.
He.
İzleyicilerim evvel gün Ayşegül'ün kanalında da çıkmış. Şöyle bir çekeyim dedim. Kolay gelsin Aşure yenge.
Hoş geldin.
Bir izleyicilerime bir selam verir misin arkadaşım?
Di bakalım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. İrafet'in kanalına hoş geldiniz.
Ne iş koruyorsun Aşira yenge sen?
İlhane sarıyorum İlahi. İlhane sarıyorum.
Altına kaburga mı koyacaksın? Ha bu.
Koyun kaburgası.
Ha. Ha bu nasıl çıkardı kız Aşira yenge?
İzleyicilerin baksın İlahi.
Ha.
İlahi.
Aynen. Ne olup ne yapıyorsun başka?
İyilik.
Sen beni bayağıdır görmüyorsun. Ben seni bayağıdır görmüyorum. Çıkardı vallahi. Onlar nasıl koyacaksın? Onlar kır.
Dur bakalım da kıracağım. Ha.
Ha. Anlat bakalım başka ne var ne yok.
Başka ne var işte öyle.
İlhane sarıyorsun.
İlhane sarıyorum. Perşembe günü aldıydım da.
Ağaç koydun mu?
Gulaştan aldım.
İyi.
Ne olayım sarıyorum.
<laughs> Sar vallahi. Aynı tepsi ettiğin gibi nasıl da sarıyorsun.
Ne olacağım ya? Saracağım tabii. Evet, benim işim bu.
Vallahi mı?
Vallahi. Sen domatesten neye çıktın?
İyi. Ben ameliyat olacağım Aşira yenge.
Ne zaman?
Ayın 8'inde göbek fıtığından ameliyata yatacağım. 8'inde 9'unda olacağım.
Şeyde olmuş bizim görümcenin oğlu.
He gördüm sarılıydı.
Mustafa. Ya yok lan.
He gördüm.
Dün mü olmuş?
He.
Evvel kon olmuş. İyi, ne olup ne yapıyorsun?
Vallahi çalışıyorum.
İyisin.
İnnaba gidiyor biz kaç gündür.
İyi.
Yağmur yağdı bir ara verdik. Geri gittik geri geldik Aşira yenge.
Siz kaç gündür gidiyorsunuz?
Vallahi ben bir önce gittiler. Bir.
Hı.
Ondan sonra sen ekmek gidiyorsun öyle.
Niye bana demedin ya?
Kendi ekmeğin gittiğin gün gittim.
Ha? Dün de evvel kun ben ekmek gitti.
Ha ekmek gittiğin gün gittim.
Kendime. Ha.
Ondan sonra bir diğer ekmek gittin. Ona o zaman da gittim Aşira yenge.
Kimiyle?
Biz 11-12 kişi gidiyor.
Kim kim?
Vallahi işte var işte arkadaşlar.
İyi. Git bakalım.
Sen de yarın gel sabahına tamam mı?
Sabahına bir geleyim bakayım da.
8'de çayını, 8'e kalma. İlken kalk çayını iç.
He?
Orada yiyeceğini, öğlenden yiyeceğini de al arabaya gidelim tamam mı?
Tamam. Tamam.
Yemeğe de 1 milyar 100. Gelirken de veriyor adam paramızı.
Tamam.
Ha.
Tamam. Tamam bir gideyim bakayım da.
İnnapı yiyebilin, yi serbest innap.
O ne lan?
Vallahi innap bilmiyor musun? Getirdim 15'er kilo verdi bize adam.
He.
Vallahi.
Şu pazarda şeyde satılıyor o mu ki?
Ney?
Sarı mı? Sarı sarı.
Yo yo kırmızı.
Hmm.
İlanenin içine ne kattın ya şeye, şu tavada içe?
İçe ben sızgıt kattım.
He.
Ondan sonra salça, biber, karabiber kattım.
Soğan kavurdun.
Soğan kavurdum. He.
Arkadaşlara diyeyim de.
He, soğan kavurdum önce.
He.
Sızgıt yaptım. Ondan sonra öyle.
İyi yapmışsın vallahi.
Bir de şey koyacağım.
Kaburga.
Koyun kaburgası.
Ha, pişsin de bir şöyle bir yiyelim bakayım bir dedim.
Yumuşacık canı.
Yumuşak yumuşak Rafet düdüklüye sarıyorum.
Sen niye hiç beni arayıp sorman arkadaşım?
Ben senin numaran bende yok ki.
Niye?
Vallahi yok.
Gitmiş.
Gitmiş.
Niye?
Ne bileyim ben.
Kime sildirdin Allah bilir.
Vallahi sildirmedim gitmiş.
Niye arkadaşım?
Vallahi bilmiyorum, birkaç kişinin numarası hep gitmiş.
Yaz numaramı ya.
Ben yazamam ki.
Şu ne ya?
O kışın dolma dolacak kuruttum.
Arkadaşlar vallahi bu hem işe gidiyor, şuna bakın.
Domates. Daha patlıcan kuruttum, biber kuruttum.
Şuna bakın hele bacılarım, gördünüz mü? Vallahi bu iş adamı. Bu da domates kurutması.
He?
Arkadaşlar surasını sermiş, ayağını da uzatmış.
Daha
Maşallah gördünüz mü?
şu eve şey ettim. Astım patlıcan, biber kuruttum.
Nerede?
Daha şu evde.
Kayıt evinde.
He giriverdik yerde git de çek. Yürü.
Abo. O gün mantı kestiğinizi ne gördüm ben.
He
Burada mantı kesmişsiniz.
kestik.
Patlaklara doldurdun mu?
Daha kovada duruyor. Dolacak.
Şu patlaklara.
Yo.
Ha. Sen ne ordun, ne yaptın ya başka?
Vallahi ne uğrayayım, ekmek gittik, mantı erişte kestik Rafet.
He.
Ondan sonra birkaç kişiye borcum vardı. Ondan sonra ekmek ittirdim. Öcütlerim işte onları ödedim.
Sobayı kurmadın mı?
Daha zobayı kurmadım, yukarı kurulu da.
Burayı da kur gayrı.
Burayı da kuracağım canım.
Kur kur sobanı, soğuklarda durma.
Bildir zobamızı şeyi de yukarınınki.
He.
Ha bir yıllık diye yansın dedim, değiştirmedim de. Fatih haberi de geleyim dedi. Kazanı öbür evde duruyor. Bildir aldım he.
Değiştirecek mi?
Bildir burayı değiştirdi Fatih, aldım kazanını.
He.
Yukarıyı daha bir yılda yakayım da öyle değiştirelim. Ucuk gitsin dedim. Öyle işte.
İyi vallahi ne öğreneceksin aşırı.
He, bildir aldıydı.
Anam innaptalar aşırayı getir diyorlar, atsın kendini bura. Anam bir yiyeyim bağlım mı diyeceğimizin gülüyorlar sana arkadaşlar.
He, gideyim bakayım.
Git yarın 1 milyar 100 liraya al gel.
Gideyim de bir alayım geleyim, öküzün kıçını kırayım ilave.
Kır vallahi götürürüm ben seni sabahla belediyenin oraya in.
Gideyim. Kaçta?
Saat 7.30'a kalmadan in. 8'e doğru gidiyor işte.
Tamam.
8'e doğru gidiyor aşırı yenge.
Yine de çığır inemezsem.
Çığırırım canım.
He.
Çığırırım çığırırım.
Öyle işte.
Çığırırım. Vallahi biz de öyle aşırı yenge. Ne yapalım, ameliyat olacağım. Göbek fıtığından hastayım.
Ne olacağım?
Ayaklarımın hiç dermanları yok aşırı yenge. Oturuyorum.
He.
Kalktım mı zor yürüyorum.
Ben de öyle.
Serada oldum serada aşırı yenge.
Ben de öyle dikine ilave. Gayrı bizim çalışmamız geçmiş de işte gidiyor yine de.
Vallahi ne olayım, 40 yaşına girdim.
Ne olacak?
Gidiyorum, mecbur gideceğim de işte olmuyor bazen de.
Gidilecek. Mecbur gidilecek, mecbur gidilecek.
He.
Ne olacak?
Sar bari milyane aşirengi.
He, düdüklüye sarayım bakayım da bir.
Kaburgayı da içine iyileştir.
He. <laughs>
Fatih abiden aldın düdüklü mü?
He.
Götürdüydün değiştirmeye, o değil mi?
Değiştirdim canım onu.
He. Ben de aldım geçen aynı bunun bir küçüğü. Nasıl pişiriyor?
Bizim bacıya da aldım ya bildir.
He. Bıçak koyaydın yana, yokmuş orada bıçak.
Ne bileyim unutmuşsun bıçağı da.
Ocağı da değiştirmişsin.
Olan o ocakta.
Çay içtiğimiz ocak.
He.
Yokuz.
Olan o vallahi. O senin gözüne öyle görünüyor. Eve kon tilledim acele suyla ne.
Ha. Ondan öyle parlak he.
Gıcır gıcır sürttüm ilave. Pasaklı kötü işlerden hoşlanır mıyım ben kendim biliyorum.
Benim adım Hacıradı.
Benim adım Aşıra Aşıra. Orhan Gencebay'ım nedirdi biliyor musun? Seni ben bir almıştım. Aşıram dirdi paşam.
<laughs>
Akıllı aşıram dirdi bana.
Nedirdi?
Akıllı aşıram dirdi.
Esas mı?
Vallahi.
Allah aşkına. Allah aşkına. Bilim adamsın sen kız vallahi.
Vallahi öyle dirdi İlafet, öyle dirdi.
Olsun desin bari, ne öğreneceğim?
İlahi günler uzayıp gidiyor.
Kaç sene oldu?
10 seneye girecek neredeyse ne?
Esas.
Vallahi.
10 seneye.
Başkan Hüseyin 2 senelik mi ne reisi de? 2,5 senelik mi?
Kız ne zaman 10 sene oldu aşırenge kız?
Vallahi 2,5 senelik ne reisi de öldüğünde herhalde.
Az koy şişer, az koy bulgur herhal o.
Az koyuyorum. İnce ince bulgur.
Kabarmaz mı?
Yok. İnce bulgurdan ittim.
Çorbalıktan mı iyice çorbalık?
Hey çorbalık iyice ufa.
Ha, ekmeğin iyi oldu mu ya?
Abo, kağıt içi, kağıt içi.
Dekora perde gibi mi?
Abo, tül perde, aynı benim ekmek tül perde.
Nereye kaydın ya?
Yukarı eve kaydım.
Şu yanda eve.
O yanda eve Tuğba da kendi götürdü gitti. Şazlı motorundan iki kere döndü kızım.
Ona da mı burada ittiniz?
Ne oldu? Ortak ettik iki torba.
Kaydın iyi eve, iyi oldu mu?
Bir torbası şey unu koyunu, bir torbası da satı.
Niye Tuğbasız yemeğe yiyorsun sen kız?
Bir tane kızım mürdümüğüm o benim.
Vallahi de.
Vallahi öyle.
Aynı aşıran geç boğazından geçmiyor iyi.
Niye desin evladım olur İlafet.
Yarın Mevlütcan'a verdin o zaman sorarım ben sana da.
He, Mevlütcan'ı yarın bir eve de gel yanıma, ayağı kırılsın, kırılan gelsin İlafet yanıma.
Aşıran ben ne yapacağım? Hep bilirim vallahi gelinime.
Tabi vereceğim İlafet.
Unu yoksa alırım al kızım diye.
He. İlafet geçen tepsimi diyordum. Kime de?
İttim heye.
İyi lan.
İttim.
Kime niye gitti?
Öyle yemeğe ittim kız. Yiyelim diye vallahi.
Yemeğe iyi. İyi.
Öyle işte değerli arkadaşlarım. Aşırengem kıvratsın İlya neydi? Tamam mı, ben gideceğim ince eve.
İyi git bakalım da ben de.
Hinci sabahın azlığını koy öğlenleyin orada yemene.
Tamam.
Sabahın da evinde çayını iç aşırengem.
Tamam zahi alırım bir yavan yaşık bir şey de.
Yemeğin de 1 milyar 100. Yarın görüşürük arkadaşlar.
Tamam.
Ben evde devam etmek üzere.
Tamam tamam.
Aşırenge var mı söyleyeceğim bir şeyi?
Yo ne diyeyim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bu işten geldi. Saat kaç?
Saat 5'e geliyor. İlken geldik bugün.
He, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben ilane sarıyorum akşama.
Ha.
Öyle yarın da ilavetine ben günlüğe başlayacağım. Rafet kankamla.
Vallahi başla.
Vallahi yine başlayalım patatese neydi gidelim ilafet ne öğrenelim.
Ameliyat olacağım. Nasıl gideyim?
Ol.
Kız git, ben kuvaneyi kaldıramam. Ne örüyorsun sen?
Ne kuvası sen kuva mı döküyorsun patatesde?
Kim toplayacak ya?
Sen orada yanımızda otur.
Esas.
Vallahi.
Alayım işleri iyi.
Al işleri sen bizi götür ne yapacaksın?
Tamam alayım işleri de gidelim aşağı yenge.
Ne yapacaksın?
Devam edelim iyi işlerimize.
Aynen öyle.
Var işte bir güne gidecek patatese.
Domatesten çıkmasaydın.
Aman aşağı yenge seray yapamadım, orada hastaladım. Vallahi yapamadım, oksijensiz.
Çok sıcak iyi.
Oksijensiz kalıyorum, oksijensiz. Neyse arkadaşlar evde devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Aşırengem de ilanesini sarsın.
He.
Kendinize iyi bakın. Haydi arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Haydi. İyi akşamlar. Haydi bağlım.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Aşırengemin oradan geldim. İşten geldim. Anam da çay içiyormuş. Bir bardak doldurayım içeyim. Doldurayım mı? İçeceğim mi? Nereye bakıyorsun?
Adam
Ceylancılara mı? Ha, lambayı deniyorlar.
niye sallanıyor lan bu?
Sallanmıyor kız, aşağıdan tutuyorlar ya. Ne sallanacak? Öyle işte değerli izleyicilerim. Çay içiyor, gelin içelim mi? Aşırengem de bir ilhane sarıyordu arkadaşlar, gördünüz. Sevgili takipçilerim. Deniyorlar bak orada yakacaklar, ondan sonra koyacaklar. Kaç şeker atayım?
Yeter.
Ceylan takıyorlar. Vinçinen işte. O da ata yukarı çıkar. Öyle işte arkadaşlar. Orada da bizim çatıya gelir.
Sinek var ya.
Mevçen nerede? Bu kasalar niye böyle koydun ya?
Kaldı koyuyor şuna. Şuraya koy kasaları. Götür şuraya koy.
Aman ya bura niye koydun?
İndir sandalyeyi. Yağmur yağar değil lan, indir sandalyeyi.
Aman şuraya koyayım dur kız.
Orada sandalyeyi de koy, yerine koy lan.
Bir dakika dur.
Lan kırılır sana lan.
Dur dur bir şey olmaz.
Hah. Hah.
Mısırdan üstüne koy.
Tamam dursun öyle. Hah. Tamam. Hah. Orada ne olacak oturduğumuz yerde soğan neyim?
Yağmur yağıyordu ya.
Şu ne ya? Kuru patlıcan ne bu da?
Onu da onun üstüne koy. Şunun üstüne at.
Şöyle arkadaşlar gördünüz mü? Patlıcan kurutmuş. Onu da bunun üstüne koyayım.
Olmaz olmaz kardeşim.
Ha. İyi. Ha. Şöyle oturalım ha, gördün mü? Bol bol ama dostum. Arkadaşlar.
Yağmur yağıyor da oradan getirdik ben.
Ama dursun orada ya. Soğanla uğraşacağım.
Islanırdı. Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalımıza, evimize, köyümüze, yurdumuza, yuvamıza arkadaşlar. Çay içiyor arkadaşlar. Hiç yorgunum, ezginim arkadaşlar. Çok üzgünüm, canım sıkılıyor. Moralim bozuluyor, saatler dolmuyor, vakitler geçmiyor, günler bitmiyor değerli dostlarım. Allah bol sabır versin bana, herkese versin sabır, çok zor. Yani ne bileyim ben, bir bana mı, herkese mi öyle, herkes ya ölü gibi yatıyor. Ölü gibi yatıyor, geri kalkıp oturuyor, diriliyor, geri oturuyor, geri kalkıyor, öyle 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 saat doluyor. Ondan sonra koyup geliyor evimize arkadaşlar, değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım.
Ne olacaksın ya? Mecbur öyle olacak.
Buyurun gelin. Ama buyurun arkadaşlar, pasta yiyelim, pasta almış ya.
Aşırengeme gittim geldim.
İlavet pasta almış.
Ondan sonra Aşırengem de yarın gelecek işte.
Aşağı nasıl geçsin orada?
13 kişi oluyor yarın.
Yürüyemez ki o.
Yoruyor. Zaten ayakta topluk dalda.
Adam kilo alır lan o.
Daldan topluk ne var? Kuvayı koyup da.
İlana ki mesela kendine geldi mi yiyeceğim?
Düdüklüye.
Bak sen.
Vallahi Perşembeden aldıydım diyor, duruyordu. Haşlamış, ocağa yakmış dışa.
Ocağı.
Vallahi nasıl haşlamış.
Vallahi.
Kaburgayı çıkarmış iş adamı.
İyi canım.
Vallahi maşallah oturmuş evine sarıyor vallahi.
O pişer mi? Düdüklü cağda pişer yani.
Düdüklüye sarıyor.
Kaburga giy pişer.
Koyun kaburgası çarı bir şey düdüklüde.
Ne bileyim vallahi.
Tüpün üstüne koydun o iyice anez pişer.
Ondan sonra işte akşam işte horazı pişirdik, iyi pişmemiş, biraz zor pişti.
Ama git orası atsın git.
Ona yaşlıymış o horaz. Ablan aramadı işte ama oğlan okula gitmemiş, 3 gün gitmeyeceğimiş hoca.
Video çekiyor sonra arayalım.
Öğretmen hastaymış.
İyi. Gitmesin ya daha nasıl bu ya?
O değil, öğretmen hastalanmış. 3 gün tatil vermiş. Ama bu deyip kalkırmış bir kaldırmış.
İyi en iyisi ne yapacak gidip de ama.
Küçük kız daha kız, yavru.
Git ne bilsin yattığı kalktığı yeri bilmiyor.
Çocuk kız.
Çok bir cahil çocuk.
Yani ondan sonra da karı İrem de babasına koymuş gitmiş. Paltoyu giyerken başlıyor ağlamaya dedi. Ne, ne?
Kalmam diyor, iyi diyor burada.
Beni götür diyormuş. Ne, anne demiş, beni götür demiş.
Öyle işte değerli bacılarım, kardeşlerim.
Öyle. Öyle arkadaşlar.
Bugünlük videomuz da böyle olsun.
Akşama ne yiyecek yine pişirecek.
Sonlandıralım, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Kanalımda kalın, Allah'ıma emanet olun.
Olun.
Görüşmek, buluşmak üzere. Arkadaşlar niye bakıyorsunuz diye soracak olursanız direkt yapıyorlar da ona bakıyor.
Hepinize selamlar olsun. Direk yapıyorlar da ona bak.
Size şöyle göstereyim. Sevgili dostlarım bakın.
Ceylan takıyorlar arkadaşlar. Ceylan takıyorlar, ceylan. Bak hele.
Bakın arkadaşlar gördünüz mü?
Hadi havanın tepesinde.
Tepedeler bak.
Ona bakıyor arkadaşlar, oturduk şöyle, gördünüz mü?
Karınca gibi.
Tepedeler.
Vallahi.
Ona bakıyor değerli takipçilerim. Kanalıma beğeniler yapıp abone olmayı unutmayalım. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Haydi iyi günler olsun. Sağ olun, var olun arkadaşlarım.
Görüşmek üzere. Haydi. Kalın sağlıcakla kalın.
Herkese bekliyorum.
Abone olun, beğeniler yapın.